Futbol dünyasına adım atan genç bir yetenek, Gareth Bale küçüklüğünden itibaren topa olan sevgisiyle Tottenham'da hızla yükseldi. Ve herkes onu konuşuyordu. Bale hızla yıldızlaştı. Kanat oyuncusu olarak gösterdiği inanılmaz hız ve top kontrolü ona dünyanın en büyük takımlarının dikkatini çekmesini sağladı. Hayatındaki en büyük fırsatla karşılaştı: Real Madrid. İspanya'nın dev kulübüne transfer olduktan sonra bir zamanlar hayalini kurduğu o zirveye adımını attı. Real Madrid'deki ilk anları büyük bir oyuncunun doğuşuydu. Real Madrid'deki başarıları onu efsane yapacak şekilde devam etti. Şampiyonlar Ligi zaferleri, La Liga şampiyonlukları ve unutulmaz golleriyle Bale futbol tarihine adını altın harflerle yazdırdı. Galler her zaman onun kalbinde oldu. Bale sadece kulüp takımlarında değil, Galler milli takımında da futbolun yıldızıydı. Euro 2016'da Galler'in gösterdiği olağanüstü performansın arkasında da Bale'in liderliği vardı. Bale'in futbol dışında bir tutkusu daha vardı: Golf. Futbolu bırakmaya yaklaşırken golf sahasında yeni bir hayat buldu. Peki futbol sahalarında veda ettikten sonra yeni hayatında nasıl bir iz bırakacak?